Merhaba arkadaşlar, şimdi videonun kısa olması içime sinmedi. Şimdi bu programdaki kodlar gerçekten çok değişik. Yani ne diyeyim, biraz zor. Mesela böyle değişik değişik şeyler. Benim mesela bunları anlamam 1-2 gün sürdü. Halen daha bazı şeyleri anlayamıyorum. Mesela bunu tam yani biliyorum ne olduğunu da tam ne anlama geldiğini bilmiyorum. Mesela şunlar ne mantıkla koyulmuş. Yani neden koyulduğunu biliyorum da. Yani ben neye kullanabilirim? Yani biraz zor. Bu kodların hepsinin şimdi ne işe yaradığını göstereceğim. Merhaba arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. En zor olan öncelikle serbest bölümünden devam ediyorum. Serbest bölümü gerçekten biraz daha zor. Yani diğerine göre. Neden diye sorarsanız diğerleri robotun direkt hafızasına ulaştığı için ileri geri diye var. Burada kendi yaptığınız bir robot olduğu için kendin belirliyorsun ileri geri. Bu da o yüzden motor 1, motor 2 diye yapıyorsunuz. Aynı şeydeki gibi konsol modülünde ne vardı ya, M1, motor 1, motor 2 diye diğer taraflı bir taraftan bir taraftan basıp STE'ye basıyorduk. Burada da aynı teknik. Mesela ileri ya da geri gitmesi için şu an tam anlayamadım. Yani hatırlamıyorum şu an. Böyle mesela ileri ya da geri gidiyor. Sonra devamını yapabiliyorsunuz böyle. Yani burada benim ilk aklıma takılan buydu. Bir de artı olarak motor 3 bakayım ekleniyor mu? Yok, eklenmiyormuş. Aa, ekleniyor. Böyle artı olarak da motoru çekleyip değişik bir şey yapabilirsiniz buradan kendiniz özgü robotlardan. Öncelikle kontrol bölümünden serbest'e gelince burayı da ben yeni çözmüştüm galiba. Burada da aynı. Mesela burada M1, M2 basınca buradan böyle ileri ya da geri gidiyor. Böyle yapınca da ileri geri, ileri ya da geri yapıyor yine. Burası motor 3. Motor 3'ü de bilmiyorum niye böyle yapmışlar da genelde teker ya da paletler için iki motor kullanılır. Bunu da ayrı yere koymuşlar. Buradan işte sesleri ayarlıyorsunuz. Buradan dokunmatik sensör, kızılötesi sensör 1, kızılötesi sensör 2 burası. Buradan da işte şöyle bakabiliyorsunuz. Fotoğraf çekip video yapabiliyorsunuz buradan. Bakın mesela bunlarda ileri geri sağ sol var.
Bunlar da mesela öyle yine. Şuradan mesela ne diyeyim? Programlama. Şimdi ben şeylere geçeyim. Kodların ne işe yaradığına falan geçeyim. Ne diyeyim? Spider, avcı örümcek diyeyim. Mesela bu ileri butonu. Buradan ileri ya da geri ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da hızını ayarlıyorsunuz. Hızı ne kadar? Bir az mı çok mu onu ayarlıyorsunuz. Bu sağ sol butonu. Buradan da şuraya basarak sağ mı sol mu ayarlıyorsunuz. Bu da kıskaç butonu. Kıskacı böyle içe doğru mu dışa doğru mu onu ayarlıyorsunuz. Buradan sesler. Bunları zaten her türlü koyabiliyorsunuz. Bu mesela buradan saat zaman ayarlıyorsunuz. Şuradan mesela IR1 yani 1 artım olsun, yani algılayınca mı algılamayınca mı onu ayarlıyorsunuz. Şimdi başka bir robot olsaydı ya da serbest bölümdeki bir robot olsaydı dokunmatik sensörle IR2 de olurdu. IR sensör 2 de olurdu. Dokunmatik sensör de olurdu ama bu robotun özelliği olmadığı için. Bu bekleme butonu bekliyor. Bunu dediğim gibi ne anlama geldiğini bilmiyorum ama birleştirme butonu bu. 2, 3 ya da 4, 5 oluyor. Ya 5'i kimse kullanmaz gerçi, çok karışık. 2 mesela. Şu eğer ise değil ise. Şunların ne anlama geldiğini tam bilmiyorum. Bunlar da eğer ise değilse zaten burası artı bölüm. Eğer olursa buraya, değilse buraya. Evet. Evet, hayır gibi. Şu ya da bu ve. Şimdi size bir şey daha söylemem gerekecek. Bu çok önemli. Bunları sileyim. Burası gerçekten çok önemli. Mesela buraya ileri koydunuz. Buraya kıskaç ya da sağ sol koyamıyorsunuz. Çünkü bakın şurada girme yerleri var. Şurası mesela üçgen. Şurası da böyle. Ama bakın şuraya da mesela şunlarınki de böyle. Onun için beklemesi gerekiyor. Şundan ya da şundan Ya da bundan koyup mesela hiç beklememesi gerekiyor. Bundan koyup ben böyle yapıyorum. Bundan koyup hemen bunu 0.1 ayarlayın. Hiç zaman kaybetmiyor. Yani bence öyle yapabilirsiniz. Ve bir şey daha diyeceğim. Şu da benim ilk zamanlar kafamı karıştırmıştı. Mesela şunlar var ya. Bunlar biraz zor bağlanıyor. Böyle böyle böyle. Ben bunu sonradan tek yapılıyor. Eğitim bölümünde ise şöyle gösteriyor. Bakın eğitim bölümünde böyle, böyle gösteriyor. Yanıyor, sönüyor. Yani burası ilk başta benim kafamı karıştırmıştı. Sonra başka anlatabileceğim ne var? Buraya istediğiniz, burada mesela ben düşünmüştüm ki şunu ya da şunu çalıştır deyip şunları içine atabilirsiniz. Ama buradan mecbur böyle seçeceksiniz. Şurası zaten buradan da bakıp öğrenebilirsiniz. Buradan kod yükleyebiliyorsunuz. Yani yazdığımız bir kodu. Yani yükle diyorsunuz ama yazdığımız bir kod açılıyor. Buradan da kodu ismini yazıp şey yapabiliyorsunuz. Kendi yazdığınız bir kodu yükleyebiliyorsunuz. Şuradan da hayır. Şuradan da sıfırlıyorsunuz. Mesela saçma sapan ya da beğenmediğiniz doğru gitmeyen bir kod yazdınız. Teker teker silmekle uğraşmayıp şuradan şuraya basıp hepsini silebiliyorsunuz. Başka anlatacağım bir özellik yok sanırım. Genel olarak böyle her şey. Ama sizin bir kere daha Sumobot'a giriyorsunuz. Takipçi moduna giriyorsunuz. Burada çizgi takip etmesi için sadece IR'a basmanız yeterli. Şuradan sadece IR'a basarsanız çizgi takip edebiliyor. Bak ben bu özelliği beğendim. O kadar sen şunu yap bunu yap siyah çizgi arkalayınca bunu yap demenize gerek yok. IR'a basınca zaten hepsini takip edebiliyor. Ama eğitim bölümünde ise farklı uğraşıyor. Yani eğitim bölümünden yapmak yerine programlama bölümünden yapmam daha iyi. Ben ilk başta eğitim bölümünden yapmıştım. Bilmiyordum o zaman böyle bir özellik olduğunu. Buradan yapıyorsunuz. Yine aynı şey çıkıyor karşınıza ama böyle yapmışlar, ne bileyim. Şimdi şurayı da birleştireceğim. Böyle sinir.
Bakın burada da diyor zaten programlama bölümünde sadece bunu eklemeniz yeterli. Ben burada niye bu kadar uğraştırmışlar anlamadım yani. Keşke burada da böyle yapsalardı. Droid'in de etkinlikleri var. Droid'i de belki bir zaman yaparım. Ben bunları denedim. Ya ben yanlış kodladım ya da ben yanlış biliyorum. Renklerine göre sınıflandırma var. Renklerine göre sınıflandırmada küpü alıyor. Mesela sen siyah yüzünü koyduysan küpün siyah yüzünü alıyor, siyah noktaya götürüyor. Beyaz da beyaz noktaya koyuyor. Tanımlama ve yakalamayı ben onu anlayamadım. Explorer var. Değişken süreli hareketler, değişken hızlı hareketler. Explorer'ın da ben çok anlamadım. Yani ne olduğunu. Muhafız ve nöbetçi var. Bunu da sürpriz olsun. Bu da. Spider'da av avcı var. Onu da bir dahaki videoda görürsünüz. Şimdilik pek anlatacak bir şeyim yok. Başka zaten anlatılacak bir şey de yok. Buradan baktığım kadarıyla. Evet, neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın demeden önce kitapta mesela devre kontrol modülünü kendiniz yapıyorsunuz. Yani dışındaki kap ve pil yuvası falan var. Onu kitapçıkta gösteriyor. Oradan bakabilirsiniz. Önce içine devreyi koyuyorsunuz. Sonra ses modülünü bağlayıp arka tarafına koyuyorsunuz. Sonra pil yuvasını da devreye bağlayıp takıyorsunuz. Sonra pil takıp kapatıyorsunuz. Bitti. Ha bu arada kapağını kapatırken pili taktıktan sonra vida mida yok. Sıkıştırma tekniğiyle yapmışlar. Çıkartmayı da neye göre takacağınızı zaten orada da gösteriyor. Oradan bakabilirsiniz. Kitapta da gösteriyor. Montaj bölümünde de gösteriliyor. Kitapta da gösteriyor. Montaj bölümünde de şöyle gösteriliyor. Ben şimdi size göstereyim. Bakın burada gösteriyor. Buradan çıkartmadan bakarak bunu böyle yapıştırabilirsiniz. Ben böyle yaptım ama sonradan fark ettim ki kitapçıkta da gösteriyormuş. Küpün nasıl yapıldığı da gösteriliyor. Kitabın yani kitabın demişim, kutunun en altında zeminde bir böyle siyah beyazlı kareler var. Onları böyle hepsi top halinde çıkartıyorsunuz. Burada nasıl birleştirildiği gösteriliyor. Yapıştırırsınız, merak etmeyin. Yapıştırıcı yok. Merak etmeyin, oradan takılma yerleri var. Başka anlatılacak bir şey yok zaten. Devamını siz kitaptan bakarsınız. Programı da Google Play'den indireceksiniz. Onu biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.